Hayvanlar çamurun içine gömülü vaziyette. Böyle hayvancılık mı olur ya? Bu nasıl bir şey ya? Allah'ım ya Rabbi. Bu hayvanlar nasıl yaşıyor ya? Çamurun içine gömülü hepsi ya. Ot yok, bir şey yok burada. Pisliğin içinde terk edilmiş hayvan sürüleri. Gel, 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 gel. Zavallı hayvanlar ya. Bunun hayvan bunlar değil aslında, bunları buraya koyan hayvan. Sahipleri hayvan.